Sayın seyirciler, salgın döneminde tüm sektörler gibi düğün sektöründe de daralma yaşandı. Ancak gelinlikçiler yeni sezondan umutlu. Sektör temsilcileri yeni sezonda vatandaşlara büyük iş düştüğünü, kurallara uyulduğu takdirde düğünlerin iptal edilme durumuyla karşılaşılmayacağını belirtiyor.
Kaygan.
Covid salgını geçen yıl ekonomiye ağır darbe vurdu. Hemen tüm sektörlerde daralma yaşandı. Etkinliklere getirilen kısıtlamalarla düğün organizasyonları ya ertelendi ya da zaman ve aksiyon sınırlamasına tabi tutuldu.
Geçen yıl iki bin yirmide bizler iki ay kadar işimizi yapabildik. Bütün sektörler kapalıydı ama biliyorsunuz düğün sektörü de kapalıydı. Bizler e, oldukça büyük bir sektörüz. Binlerce markadan oluşan ve bunun yanında bu markaları destekleyen otuz ayrı sektörün olduğu, bunların içinde dantelcilerden tutun da kumaşçılara, bunun yanında buketçilere, gelin buketinden organizasyoncularına e, birçok birçok alan var e, bu yolla beslenen e, ve burada çok büyük bir istihdam var.
Salgın döneminde büyük kan kaybeden düğün sektörü yeni sezondansa umutlu.
Devletimizin de katkılarıyla bizlere can suyu niteliğinde verdiği desteklerle küçük esnaflarımız ayakta kaldı. Bizim gibi firmalarda marka olması sebebiyle Setrinur gibi firmalarda e, marka olmasından dolayı ayakta kaldı. E, ama bu yılın daha umutluyuz, daha güzel olacağına inanıyoruz.
Gelinlikçiler yeni sezona yeni tasarımlarla girmeye hazır.
Muhteşem tasarımlarla, e, inanılmaz güzel e, gerçekten e, bakıldığında genç kızlarımızın hayallerini süsleyen o gelinliklere imza atarak bizler sektöre hazırız, e, sezona hazırız. beş yüz ya da bin kişilik düğünler değil de daha elli kişiyle, yüz kişiyle, yakınlarıyla beraber yapıp birazcık daha hijyen kurallarına uyarak yaparlarsa ben inanıyorum ki iki bin yirmi yıl, yirmi bir yılını biz çok güzel geçireceğiz. Çok umutluyuz.
Kaygan.